Hayda. Ha. Shaco'nun oyunu sıçtı bu arada. Bayağı sıçtı şu an. Abi GM falan olduğun hesaplar nerede duruyor mu? Duruyor. Oynamıyorum ama. Belki bir ara oynarım ya. Erimiş mi bilmiyorum ama muhtemelen erimiştir. Bayağıdır yani 10 gündür falan girmiyorum herhalde. 200-300 LP'si gitmiştir. Güzel.
You have slain an enemy.
Nice. Bir tane daha pot basacağım. Burayı hızlıca pushlayalım. Adamın TP'si yok. Divine mi alsam acaba? Divine nasıl olur? Bilemedim ya. Alacağım galiba. Şu an Divine ne durumda peki? Güçlü mü? İnşallah güçlüdür. Bayağıdır oynamıyorum Divine'la.
An ally has been slain. An ally has been.
Ananı
An ally has been slain.
Abi Shaco ne kadar rezalet lan. Koş koş koş. Bırakma. Herif box'a basacak mecbur. Anasının ya. Abi nasıl geçebiliyor oradan ya? Bir şey diyeceğim. Viego görünmez olduğunda Shaco'nun W'sunu yemiyor mu? E attı adam, box'ın içinden mi geçti? Ne yaptı artık bilmiyorum ama. Çok hasar vurdu lan adam. Ya yapma ya.
You have been slain.
Ya. Bu arada bu oyunu kaybetmem daha iyi biliyor musunuz? Çünkü şu an Diamond 2 1 LP'yim. Bu maçtan sonra bir maç daha kaybedersem Diamond 3'e düşeceğim. Bir win alırsam direkt Diamond 1 olacağım. Yani vakitten kazanmış olacağım, anladınız mı? Benim için problem yok yani, kaybedebiliriz. Yeni yamada gün ateşi ihtişamlı olmayacak. İlah Siniren'le beraber nasıl olur? İlah Siniren'den daha iyi bir item var ya. Böyle tahribe benzeyen bir item var ya, videosunu çekmiştim. O itemle tank build'i bayağı iyi olur bence. Nasıl iki lig atlanıyor direkt bilmediğim için soruyorum. MMR'ın yüksekse atlıyorsun. Genelde yeni hesaplarda falan oluyor. Veya transfer edilmiş hesaplarda falan oluyor. Veya erimiş hesaplarda da oluyor. Tüh, yapacak hiçbir şey yok arkadaşlar. Direkt 15'e FF'ledik bunu. Zaten kaybetmem lazım.
You have slain an enemy. Enemy killing spree.
Onun avradını bir gold aldım. Aman tanrım. Aman tanrım, devam ediyorum.
<laughs> Koyayım ya. Evet. Aziz abi Q atamadığı için keskin sağanak Zed oynuyordu. Ne düşünüyorsun bu konuda? <laughs> Onu gördüm oğlum ya. Bilmiyorum. Aslında mantıklı bu ha. Bak keskin sağanak alıyor Zed'e. Mahvolmuş alıyor. Böyle ulti atıyor ya. Ulti attığı adama böyle keskin sağanaklarla hızlı hızlı vuruyor böyle. Burst atıyor. Ondan sonra combo atıyor. Baya mantıklı aslında düşününce. Ama tabii Aziz abi Q tutturamadığı için öyle yapıyor. Normal. Evet reis. Ölmeyecek muhtemelen. Hasar çıkmıyor abi. Onurcan susar mısın ya kardeşim? Messi'de değil, Ronaldo'da değil. Ben Arda Turancıyım amına.
Vallahi çok mutluyum.
15 dakika dolmadı ya. Ne kadar uzun geldi şu 15 dakikanın dolması. <laughs> Kim ne o verdi? Kesin bu çocuk. Oy, bounty geldi. Tamam, Nashor'um bitti. Come on, come on, yardım edin. Tutalım şu oyunu. Bir saniye. Şunu ben bir alayım. Büyüdüm arkadaşlar. Oğlum yardım edin de dalayım lan. Oo! Ananı avradını, ölmedi adam. Aha! Winnable! Aman tanrım! Oh! Oh! Hayır. Bitirme bitirme. Orospu. Orospu. Bir maç daha kaybedeyim. Diamond 3'e düşeyim. Direkt Diamond 1'iz arkadaşlar. Bunların hepsi taktik. Hatta karakter deneyeyim bence. Yani kaybetmemiz garanti olsun. Ben hiç oynamadığım bir char'ı oynayayım mesela. Ne oynayabilirim? Hiç oynamadığım. Sylas oynadım ama çok oynamadım. Blitz mid yapsam ölümcül tempolu. Veya Ashe mid yapsam. Böyle şey W spamlamalı Ashe yapsam. Support Camille yapıyor adam. AD carry Qiyana yapıyorlar ha. Bu ne ama ya? Yani kaybetmem gereken maçta gerçekten bunu mu yapıyorsunuz? Ama İnşallah kaybederiz, bilmiyorum ya. Karşı takımda Camille support, AD carry Qiyana falan var böyle saçma salak. Aha! Helal lan. <laughs> Helal, güzel güzel güzel. Gayet iyi oldu bu. İlk kanı dök. Bak adam direkt tilt oldu, gördünüz mü? FF. <laughs> Direkt FF yazayım, moraller. Şu an sıfır moraller. Dakika 2'de. <laughs> Her dakika FF yaz. <laughs> O flame'den sayılıyordur bu arada. Sürekli yani takımın moralini bozmak gibi bir seçenek yok mu reportlamakta? Ondan ban yeriz anasını satayım. Oo, nasıl tokatlıyorum? Nasıl tokatlıyorum maymunu? Maymun tokatlamacı. Kim geliyor? Kanka benim... Yeter la.
An ally has been slain. You have slain
Nice, güzel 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 güzel. Oyunu kaybetmemiz için daha ne olabilir bilmiyorum.
You have
Daha ne olsun? Wukong 2 kill aldı. W, evet, W yoktu. Bizim Poppy yanlış yaptı. Poppy'nin hatası tamamen. Aha. Adamlar eziyor ha. İkisi de kafalarına atlıyor bizimkilerin.
been slain.
Aha. Öldüler. İlk defa kaybetmek istiyorum. Çok garip hissettim kendimi. Win trade atıyormuş gibi hissettim. Herifin aldığı iteme bak. Merkür almış. Bu herif 6 level. Öldüm ki.
Enemy rampage.
Çok anlı ki. 6 level olsam kesermişim bu adamı. Geldim geldim geldim. Oh, oh, oh my god man. Ama skill tutturamayacaksan oynama. Oğlum bu adam base atmadı mı? Ya ananı senin ben ama bu çocuğu. Hello. Alo. Hiç umurumda değil valla.
Has been destroyed.
Gitsin ona da vursun, hiç ellemeyeceğim. Skill'leri AD kasınca APS de çok vuruyormuş işte Corki misali. Nasıl rework mi yiyor? Şu anda öyle değil diye biliyorum.
You have slain an enemy.
Oy.
An ally has been slain.
Kill aldım lan. İnanılmaz.
You have slain an enemy.
<laughs> Yapma.
You have been slain.
Senin videosunu izlediydim. Aşırı güçlüydü. Şu an o kadar güçlü değil AD Akali. Ona bir ayar yaparlar bence. Öyle gelmez yani. Herifte Sihir Shen var, Merkür var. Bir 35 MR alıyor şeyden, Sihir Shen'den. Merkür'den 25 alıyor. Ölümsüz adam şu an. Ve hasarı da çok fazla. Öf abi yapmayın ya.
An enemy has been slain.
Karşı takım da gerçekten salak ya.
An enemy is dominating.
Bak tam FF sırası. Bir kişi mi atmadı? Bir kişi atmamış. Hangi orospu? Tam FF bak, tam yerinde atmıştım o FF'i. Adam yemedi abi. Aa, o ne lan?
You have slain an enemy.
Adamı kesmeseydim keşke lan. Aha tek yedi. Go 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 go. Nereye gittim?
Enemy is godlike.
Ben kaçar ya buradan. Ah be oğlum.
Enemy double kill.
O ne oğlum, hasar yemiyor ki adam. Bu maçı benim kaybetmem lazım. Diamond 3'e düşmem lazım. Yoksa uğraşacağım yani. Ne olursa olsun kaybettirmem lazım maçı. <clears throat> Ama ne yapıyorsun?
Geri zekalı. Salak amına. Ananı avradını sikeyim. Abi kazanıyoruz şaka maka. Adamlar şu an inandı maça ya. Şu an inandılar maça. Ama Wukong toplaması lazım Wukong'un orayı. Topla orayı lan. Abi Wukong. Diğer maçta kaybedersen ne olacak? Bir şey olmaz. Her türlü çıkıyorum zaten. Hani kaybettiğim zaman 9-10 puan gidiyor maksimum. Yani 8 puan falan gidiyor. 30 puan geliyor. 5-6 maç kaybetmem lazım ki Diamond 1'e çıkamayayım. Ya her türlü çıkacağım zaten de. Bu maçı kaybetmem lazım benim. En kötü fight'lara falan gitmeyeceğim. 4 vs 5 yapacaklar. Gidip Kalista'nın redini falan çalarım, ne bileyim. Bir şey yaparım ya. Dur bakalım, Ziggs bence gelir. Görmedi beni. Nereye gidiyorsun oğlum?
Shadows do not equal evil.
Oha.
Your turret has been destroyed. You have been slain.
Şaka mı? Dur bakalım, bizimkiler kaybederse.
An ally has been slain.
Abi anasının nikahı ya. Aha öldü lan.
Ally has been slain.
Huhu. TP atmadım mı? Uf. TP'ye bak. Ananı arvadını.
An ally has been slain. Enemy double kill. You have slain an enemy.
Oh my god man. Tık. Hadi oğlum. Oha. <laughs> He. Adamlar FF atmayacak aga. Ölümsüz Wukong'ları var adamların. Yani Malmortius birazdan Death Dance'i de alacak. Bence 5 vs 5 falan girseler hiçbir türlü alamayız zaten. Bu arada ben bilerek kaybetmeye çalışıyorum ama bizimkilerden de daha iyi oynuyorum. Anlamadım. Gitmeyeceğim Ejder Fight'ına. 4v5 kaybederler herhalde, değil mi? Oha! <laughs> Ziggs'in hasara bak.
Your team has destroyed a turret.
Yok oldu.
An ally.
Adamlar artık baron alsın ne olur ya. Bağımsız lig olmayacakmış artık, bölgesel lige dahil edilecekmiş. Yani alt lig olacak. Avrupa'nın ne? Avrupa'nın Worlds ve MSI'ya takım gönderemeyeceğiz mi? Ne? Ananı nasıl yani? Oha çok kötü lan. Oğlum onca seneden sonra niye böyle bir şey yapmışlar peki? Niye Worlds MSI'ya falan gitmeyeceğiz? Biz.
Yaş. Ananın kanka. Oha. Herif ulti atacağım yere E attı Elis. Anladım oğlum zaten de niye böyle bir şey yaptılar onu anlamadım. Niye TR'den kimse gitmeyecek? Kanka son 3 senedir rezil oluyoruz. Mesela çekişme azalıyor. Yani bizimkiler kötü oynadığı için. Yani şöyle düşününce aslında evet. Pek de gerek yok gitmemize yani. Ama ne bileyim. Yine de kötü yani. O kadar 90 milyonluk ülkeyiz. Kim karar vermiş peki bunu? Riot Games'in kendisi mi? Yoksa ne bileyim TR falan mı istemiş bunu? Öldük ama bu ne ya? Öldük ama ben kaçar. Riot Games kendisi karar verdi. Ayıp lan. <laughs> Harbi ayıp ama. TR'dekiler bok gibi oynuyor. Gelmesin mi demişler yani. Allah diyecek bir şey yok. Açıkçası. Dur birazcık oynayalım mı ananı. Güzel. Muhtemelen Diamond 3'e düştük. Güzel. 75 puan. Abi max hasar ben atmışım takımda bir de ya. Sıkıldım doz almaktan. Aa, adam da armor almış. Az önceki Lee Sin var. Ekko oynuyor. Win rate'im bayağı bir düştü ya.
First blood.
Ne oluyor? First Blood almışlar. Ha, Ekko ölmüş. Bayağı da dövmüşler ha.
Double kill.
<laughs> Ne oluyor lan? Aa.
Ally has been slain.
Lee Sin de Karasat oynuyor. What the fuck? Herif sürekli fake atıyor. Böyle gidecekmiş gibi yapıyor, gitmiyor. La git artık la gideceksen. <laughs> Allah Allah. Tipe bak ya.
You have been slain.
Tamam. Dive mı atacağız?
An enemy has been slain. An ally has been slain.
Bravo abi.
Shut down.
Gerçekten bravo yani. Çok iyisin ya. Gittin adama double buff verdin. Tipini Neyi deniyor ki ya? İnsek mi yani, montaj mı çekeceksin? Hareketleri gördünüz değil mi? Gel oyna şimdi adamın karşısında ya. Soraka. Peki. Asist falan.
An enemy has been slain. An ally has been slain.
<laughs> Flash'ım geliyor ama karasatım yok. Kesemem herhalde.
Your turret has been destroyed.
Kararması aktif falan olur. Kalkan gelir.
You have slain.
<laughs> Onu kim karasatla bir koydum kafasına, yarıldı kafası. <laughs> Adam insek yaptığında rakip takıp senden uzaklaşıyor. O adam öyle insek yapıyor demek ki. Öyle seviyor. Dal bakayım oğlum. Kanka çık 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 kanka amına koyayım. Bitkinlik evet. Bitkinlik olmasa öldülerdi muhtemelen. O herifler can doldurdu lan.
Geber kanka yani.
An enemy. Double kill. An enemy has been slain.
Abi hesap analizi yapıyor musun? Tabii ki kardeşim. Hemen atıyorsun bir 250 TL'cik. Anında hesabını analiz ediyorum. Çok ayrıntılı. Öyle bir çekiliş mi yapsam böyle hani aboneler arasında her hafta mesela 5 kişiye hesap analizi çekilişi. Mantıklı aslında. Çünkü çok da isteniyor aslında böyle bu tarz bir şey.
Enemy has been slain.
Hatta koçluk da olur. Aa, koçluğu da yapabilirim lan. Her hafta bir kişiye mesela veya her ay bir kişiye.
Shut down.
Ananın amı. Aha, Kai'Sa.
Shut down. Shut down.
Aman tanrım, ne kadar iyi oynadım. Ananı avradını, çok iyiyim ya.
Enemy killing spree. An enemy has been slain. You have slain an enemy.
Keser miyim onu bilmiyorum. Allah belanı ya. Bunu da kesemem ki ben. Lee Sin'in bu itemler çıkması ne kadar mantıklı ki? Birazcık defansif olması da lazım. Late game'de bir boka yaramayacak. En azından Malmortius ölümün dansı falan.
You have slain an enemy. Killing spree.
Nice. Ne yapıyorsun oğlum? Aa, güzel kestim.
Rampage.
<laughs> Güzel kestim.
Shut down.
<laughs> Çık çık çık, kaç. Kaç, götü kurtar. Bir şey diyeyim mi? Rabadon bitecek ha. Neyse, Nashor'u alayım da. Nashor. Bir de Shadow Flame alacağım. Aynen. Shadow Flame Rabadon. Aa, yaptın mı? Oh my god man. Oh shit. Fena oynadı da maalesef.
Ally has been slain.
Ah be.
Dominating.
Kurtaramadı. Soraka yanında olsaydı kurtulmuştu.
An ally has been slain. Godlike. An enemy has been
O ne lan? O kim, ne oluyor? Ah be. Lee Sin ölme lan.
enemy double kill. Shut down. Double kill.
Alır mıyız? Alamayız. Dur bakayım, yakalarsam. Ama burada ward falan olabilir. Wardluymuş. Tamam, Kai'Sa alsın, ben burada nöbet tutacağım. Herif bilmiyorum, montaj çekmeye çalışıyor herhalde. 10 kere öldü. Play yapmaya çalışacağım diye.
An enemy has been slain.
Nice. Aha, gel kes. Lan ne yapıyorsun?
An enemy has been slain.
Tövbe ya.
Aha. Ananı Soraka can bassa ölmeyecektim. Bak Soraka'ya bak. Soraka ne yapıyor lan? Lan tek başına niye middesin lan? Herif midi pushlamaya çalışıyor ya. <laughs> Ne yapıyorsunuz lan? Kafayı yiyeceğim şimdi. Ağzım açık izliyorum ya. Yardım. Ne olur yardım edin. Allah'a bin şükür. Ölme ama. Allah'ım yarabbim. Çok şükür ya. Ay. Bu kadar mı zorlanır bir insan? Oo, bak 30 puan veriyordu. 28'e düşmüş. Bak hafiften düşmeye başladı.
By brick, I built these walls. Now I know that I am strong. Just watch me tear them down. I'm gonna tear them down.